Selam canlarım, hoş geldiniz. Bugünün konusu aklımızdaki kişi yine. O sensiz nasıl? Ayrı olduğunuz dönemde pişman mı, özlüyor mu, ne durumda, genel enerjisi, genel durumu nedir? Bu soruların cevaplarını almaya niyet ediyoruz bugün. Siz de aklınızdaki kişileri ve kendinizi niyet etmeyi unutmayın canlarım. Ben de en doğru bilgileri almaya ve size aktarmaya niyet ediyorum. Hadi bakalım. O sensiz nasıl? İlk sorumuzla başlayalım. O sensiz nasıl? Ne durumda? Gayet iyi görünüyor diyecektim ben de. Hmm. Diğer kartları da alıp ben öyle yorumlamak istiyorum bu sefer canlarım ya. Diğer e, şeyleri de alalım bakalım. O sensiz nasıl dediğimizde tam cevapları bir alalım. Karmalar gördüğünüz üzere. <laughs> on bir on bir bunlara yaramamış galiba. Diğerlerini de alalım. O sensiz nasıl diyelim. Ha. Canlarım, sizinle ilgili bu galiba geçen videolardan birinde bir daha çıkmıştı. Sizinle ilgili acayip bir merak içerisinde, hala aynı. Yani sensiz nasıl dediğimiz zaman başta şöyle bir şey olmuş canlarım. Gayet mutlu mesut bir aklınızdaki kişi varmış. Ya oh be, kurtuldum bu kadından ya da erkekten. Yani ne kadar rahatladım, ne kadar ferahladım bilemezsin. Ondan sonra ne olmuş dersiniz? Ondan sonra yaptıklarının bedelini ödemeye başlamış. Karmik durumlar karşısına çıkmaya başlamış. Sorunları çözülememeye başlamış. Diğer taraftan hem maddi olarak hem de manevi olarak güç kayıp, kaybı, güç kayıpları yaşamış. Yani sensiz nasıl dediğimiz zaman ilk gelen kartta ben böyle hızlı bir e, ne bileyim bir ön yargı, belki de hızlı bir okuma yapacaktım. Sonra dedim ki dur Tuğba'cığım, hepsini bir görelim. Hepsini gördükten sonra emin olalım, öyle konuşalım. Ama gerçekten de e, düşündüğüm gibi değilmiş. Yani ilk kartı görünce dedim ki o keyfi yerinde e, hanımefendinin ya da beyefendinin, yani aklınızdaki kişi e, tarafından bahsediyorum. Ama hiç de öyle durmuyor açıkçası. Hep bir şey görünüyordu. Ee, böyle enerji okuması yaptığımızda aklınızdaki kişilere hep bir bolluk, bereket, şunlar bunlar geliyordu ama galiba yavaş yavaş o bolluğu veya bereketi de tekrar kaybetme noktasına geliyor bazıları. Bazıları zaten hiç öyle bir bolluk, berekete belki de ulaşamadı hala. Ama yani sensiz nasıl dediğimiz zaman zihninde, aklında siz varsınız ama bunu her zaman geriye, geri plana atıyor. Yani sizinle ilgili atıyorum.
Ee, Ayşe, Ali neyse size, size bunu söylüyor işte isminizde. Ya acaba o ne yapıyor ya? Acaba nerede? Merak duygusu. Ondan sonra diyor ki ay boş ver boş ver. Şimdi benim diyor hayatımda başka sorunlar var. Dur ben onlarla uğraşayım. Onları çözmeye çalışayım. Onlara kafa patlatayım. Yani aklına geldikçe ya da içinden bir şeyler geldikçe atıyorum bir mesaj atmak, bir anlık bir şekilde aramak belki de. Ondan sonra bundan vazgeçiyor. Bunu zihninde geri plana atıyor. Yani sensiz nasıl dediğimiz zaman biraz sonra detaylara bakacağım. Ama genel enerjiyle birlikte bakmak istedim sen, sensiz nasıl durumu diye. Çok da parlak görünmüyor canlarım. Maddi ve manevi anlamda bir güç kaybı var ama dediğim gibi başta çok e, memnun kalmış, çok mutlu olmuş. Demiş ki oho ne güzel yani hayatım bundan sonra daha rahat olacak. Arayıp soran olmayacak, hesap soran olmayacak, ne yapıyorsun, neredesin diyen olmayacak. E, kafamı, zihnimi meşgul eden bir şey olmayacak demiş. Ama kafasından, zihninden de bir şekilde çıkaramamış. Ama bazı bedeller de hala ödenmekte. Yani sensiz nasıl dediğimiz zaman şöyle özetleyelim, devam edelim e, şeye, detaya. Canlarım başta dediğim gibi çok memnun kalmışlar bu belki ayrılıktan, belki uzaklaşmadan, her neyse. Ama ondan sonra işlerin e, yolunda gitmediğini görmeye başlamışlar diyeyim daha doğrusu. Karmalarla merak kalsın. Şimdi hangi desteden ilerleyelim diyorum o sensiz nasıl konusunda. Şuradan devam edeceğim. Sembolon böyle konularda daha galiba bana net cevaplar veriyormuş gibi hissettiriyor. O sensiz nasıl? Ne durumda? Niye kapalı aldım bilmiyorum. Neyse böyle olsun, hadi bakalım böyle tek tek açalım. O sensiz nasıl? Gerekirse biraz daha kart alırız. Bakalım bunlar neymiş ya? Beni heyecanlandırdı. Oh, Satürn, Satürn, Satürn geldi. Yine bir karması, bir Satürn'ü, bir sınavı. Az önceki bu kart gibi düşünün canlarım. Kalsın bu da. Şimdi bir aile konusu var. Ya var olan ailesi ya kendi kurduğu aile, zaten mevcutta evliyse bu kişi ya da bu siz de olabilirsiniz. Belki eşiniz aklınızdaki kişi birçoğunuzun. Bilemiyorum. Ee, şöyle yapalım. Öncelikle ailesi ise diye başlayalım. Ailesiyle ilgili bir sorun problem yaşıyorsa e, onlardan bir kaçmak, uzaklaşmak istiyor olabilir. Onlarla yaşadığı sorunlar da e, yaşadığı karmik sürece etki ediyor olabilir. Yani daha bir sert geçirmesini sağlıyor olabilir bu dönemi. Diğer taraftan eğer aile ve yuva kurduğu kişi sizseniz, eşi e, sizseniz canlarım, sizden de böyle bir kaçıp uzaklaşma az önceki şeye benziyor aslına bakarsanız. Ee, Enerji kartlarında baktığımız gibi eğer e, aile ve yuva kurduğu kişi sizseniz e, bu ayrılıktan, bu belki de evliliği belki işte bitirmekte, bitirdikten sonra ya da e, belki de bu evliliğe, bu aileye bir ara verdikten sonra kendine bak yine bir özgürlük, bir rahatlık, bir uçmak böyle var ya, nasıl hissetmiş. Ama ondan sonrasını görüyorsun ya, eyvah ya, ya ben böyle küsüp kaçıp gittim ama e, şimdi de e, gidecek yerim yok, konuşacak kimsem yok, hiçbir şey anlatamıyorum, hiçbir şey yapamıyorum. Affedersiniz ama mal gibi kaldım ortada diyor. Bu evli ol, ayrı ol, işte sadece sevgili ol fark etmez ama bu hepsi için ortak yani. Şey gibi kalmak. Öyle olmuş canlarım, öyle. Yani e, diğer taraftan da şu olabilir. Sizden sonra belki atıyorum karşısına biri geldi, biri çıktı. E, böyle bir işte ya evlilik ya birliktelik bilmiyorum. Böyle bir şey istemiş olabilir. Ondan da kaçmış, kopmuş. Yani aslına bakarsanız eğer zaten sizden sonra bir ilişki yaşadıysa, öyle diyeyim ben size. Bir de öyle o kısmını anlatalım. Sensiz nasıl da. Sizden sonra bir ilişki yaşadıysa onunla da işlerin yolunda gitmediğini görüyoruz. Yine yalnız, yine yalnız. Yani burayı boş verin. Evlidir, ayrılmıştır, boşanmıştır, aile konuları. Burayı bir geçin. Burayı anlattım hepsini. Şimdi şuraya odaklanmak istiyorum. Asıl mesele çünkü burada. Neden derseniz, ya karanlık kartlarını biliyorsunuz bu destenin. Çok iyi biliyorsunuz hem de. Ee, şimdi nasıl dediğimiz zaman e, burada bir şey var. Mars Koç var. Neden böyle olduğunu çok iyi biliyor. Yani bir şeyleri yapmam gerekiyordu. Belli konularda işte hep diyorum ya, hep bir işte bir eylemde bulunmam lazımdı, bir adımda bulunmam lazımdı ya da e, böyle aptal gibi sorunlardan kaçmamam lazımdı. Üzerine gidip savaşmam gerekiyordu. Şimdi böyle şey gibi ortada kaldım. Yani küstüm, kaçtım. E ne oldu şimdi? Şimdi sınanmaya başladım. Demek ki yanlış yapmışım. Ve bunun da farkındalığı var. Farkındalık var ama işe yaramıyor. Hani her zamanki gibi diyeyim ben size. Siz anlayın canlarım. Yani sensiz nasıl dediğimiz zaman evet leş gibi berbat bir durumda ve çok yalnız. Bak dışarıya ne gösterir bilemiyorum. Dışarıda gezer, tozar, onunla bununla görüşür, buluşur. Arkadaşları olur, akrabaları olur, flörtleri belki olur, belki ilişkisi olur, bazılarında olabilir. Ama yani gecenin sonunda, ne bileyim günün sonunda ne derler onun adına? Yalnız başına, tek başına bir adam ya da kadın. Zihnindekileriyle, yaptıklarıyla boğuşan bir adam ya da kadın. Yani dediğim gibi etrafında çokça insan olsa bile içsel anlamda kendini yalnız ve mutsuz hissediyor. Ama karmaları da gözden kaçırmayalım. Yani bunlar biraz da bizim için ilahi adaletin yansımalarıdır açılımda. Şöyle görünsün ama o da görünsün, bu da görünsün istiyorum. Burada bak parmağını kaldırmış Satürn. Peki nasıl dedik? Okey, nasılı aldık. Pişman mı, özlüyor mu? Buradan sormayacağım. Diğer taraftan soralım. Başka bir deste. Şundan soralım. Bu hangisi? Before. Before geldi. Hadi bakalım. Pişman mısın peki aklımızdaki kişi? Yani ya bu, bu durumda bence bir şey söyleyeyim. Pişman olmama şeyi yok. İhtimali yok. Ama bizimkiler hiç belli olmaz sağı solu. Gerçekten. Yani bu kadar karmik durumla uğraşırken, bu kadar bir şeylerin bedelleri ona ödetilirken nasıl olsun da pişman olmasını çok merak ediyorum. Yani bilmiyorum pişman mı değil mi görmek istiyorum. Pişman olma ihtimali yüksek ama dediğim gibi hiç sağı solu belli olmuyor bunların. Hadi bakalım almaya başlayalım kartlarımızı. Pişman mısın? Bir kader çarkı. Bir kılıç onlusu. Çok güzel. Neyden pişman olduğunu da bilen bir aklımızdaki kişi var. Bir üç kart daha alacağım. Pişman mısın aklımızdaki kişi? Evet. Evet. Çok net geldi canlarım. Zaten dediğim gibi benim beklediğim de buydu ama her ihtimale karşı da kendimi hazırlamıştım. Onu da söyleyeyim. <laughs> Şimdi köşelere bir şeyler almak istiyorum. Köşelere almak istediğim duygu kartları. Böyle nedense boş hissettim. Biraz oraları doldurayım, bir şeyler öğrenmek istiyorum bu pişmanlığıyla alakalı. Pişman mısın? Kader çarkıyla kader geldi. Yalan. Ve bakın e, fiziksel anlamda, psikolojik anlamda kendini iyi hissetmemek, mutlu, mutsuz hissetmek, mutlu hissetmemek diyecektim ama mutsuz hissetmek e, ve hiç iyi olmamakla alakalıdır haç kartımızda bu, bu destedeki. Şimdi pişman mısın dediğimiz zaman evet, bir pişmanlık var. Ve bu pişmanlık da benim inandığım, çünkü burada gelen kartlarla birlikte de kendiliğinden gelen bir pişmanlık değil canlarım. Yani sistemin söke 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 ya da artık yani e, bir şekilde ona getirdiği bir pişmanlık hissi. Ya Allah kahretsin ya, ben niye böyle yaptım? Ya niye Allah kahrediyor bilmiyorum ama yani <laughs> o da bir ağız alışkanlığı falan, yani onu da bir değiştirmek lazım demek ki, hiç güzel bir e, şey olmuyor yani öyle demek de. Neyse e, diyor ki ya ben gerçekten başka insanlara çok fazla acı çektirdim.
Yani bu kılıç onlusu bir tek siz de olmayabilirsiniz yani. Başka kadınlar, başka erkekler olabilir. Çevresindeki diğer insanlar olabilir. Ailesine de çok çektirmiş bir insan olabilir. İş hayatında da sorunlu, problemli. Ya artık anladınız siz canlarınıza yalan falan geldi ya. Bu, bu eşek gibi biliyor yani ne, ne mal olduğunu kendisi de çok iyi biliyor aklınızdaki kişi, hiç merak etmeyin. Ya zaten sistem demiş ki sen yaptın yaptın da bunun karşılığı olmayacak mı zannettin? Sen milleti kandırdın, yalanlar söyledin, herkesin arkasına iş çevirdin de. Bunlar senin başına gelmeyecek mi zannettin? Ya gerçekten çok güzel geldi kartlar. Ben bayıldım. Buradaki yalnızlığı, e, şunun da yalnızlığı. Ya atıyorum işte sizden bahsediyordur ya da başka bir, bir şeyden bahsediyordur. Sizle de alakalı var ama her konuda ben böyle bir çepeçevre, çepeçevre sarıldığını hissediyorum aklınızdaki kişinin. Çünkü bu kadar çok karmik durum, bu kadar çok negatif kart, yani tek bir tane değil, hangi desteden hangi konu için açsak geliyor. O yüzden de hani böyle daha çok şey anlatıyorum, yani böyle geniş açılı anlatmaya çalışıyorum. Ya o atıyorum iş yeri. Yok ya bu iş yerim benden vazgeçemez. Ben buraya işte çok bilmem şu kadar fayda sağlıyorum. Belki maddi olarak. Belki de müşteri getiri vesaire vesaire. Ya da işte karşımdaki kadın ya da erkek sizden bahsediyor. Benden vazgeçemez. Bana karşı zaafı var. Bana ölüyor bitiyor. Ben istediğim kadar yalan söyleyeyim, istediğim kadar bitireyim, bitti diyeyim, istediğim kadar kaçayım gideyim. Hiç kimse benden gidemez. Hiçbir şey bitemez ben istemediğim sürece. Bak böyle bir gurur, kibir, ego yok. Böyle bir insanmış aklınızdaki kişi. Yani hayır o benden vazgeçemez. Hayır arkasını dönüp gidemez dediği ne varsa, kim varsa hepsi tek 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 gitmiş bitmiş. Yani bu değişime de ayak uydurmak ona kalmış yalnız başına. Şimdi de bu konuyla ilgili de acı çekiyor işte. Bir tek siz değilsiniz dediğim gibi. Belki başka kadınlar, belki başka erkekler, belki dediğim gibi iş, eğitim, kariyer, yani her konuda kendine o kadar çok güvenmiş ki ama boş bir özgüven canlarım. Çünkü bu özgüveninin altı dolu olsaydı aklınızdaki kişinin şu anda yaşadıkları bunlar olmazdı. Şu anda e, hep diyoruz ya işte ne ekersen onu biçersin. İşte ektiklerini biçme vakti. Benim de bir sözüm var, herkes hak ettiğini yaşasın. İşte bu da hak ettiğini yaşıyor canlarım. Üzüntüler, sıkıntılar, stresler, belki psikolojik olarak rahatsızlıklar, belki e, fiziki olarak sağlık e, sorunları, problemleri, yani her neyse. Zaten burada da bir şey, e, bir ateş kralı olarak, değnek kralı olarak gelmiş aklınızdaki kişi. Ama e, bu kötü bir şey değil ama bu biraz törpülenmesi gereken bir şey ve o da farkında artık. Artık farkında, şükürler olsun. Onu bir zamandan beri on gün, on hafta, on aydır, onuncu ay, geçen aydan beri olabilir, Ekim ayından beri böyle bir e, negatif bir süreç içerisinde olduğunu söylüyor. Yani belki de o zamandan beri de bir pişmanlık var.
Aklınızdaki kişide. Başka ne söyleyebilirim? Başka söylemek istediğim şeylerden birisi, yani pişman mı dedik ya. Bak genelde şu çıkıyor. Pişman evet ama ya öyle bom, bomboş pişman ya, sadece pişman diyoruz. Ya da sadece tam farkında yani bununla ilgili bir şey yapmıyor. Ama burada Burada hep anlattığım bu Joker kartı var ya, daha bu Joker şeye gidiyor. Çünkü bu Before Tarot seçtiğimiz için Joker'imiz daha e, yola yeni çıkmış bir Joker. Ama klasik tarotta biliyorsunuz e, uçurumun ucunda oluyor. After tarotta da artık o uçurumdan atlamış ve elinin uzanabileceği bir e, şeyde kalıyor. Mesafede kalıyor aslında. O uçurum bile uçurum değilmiş. Ama şimdi diyor ki ben gerçekten, bak burada da bir cesaret var, güç var aslan bakın. Burada da bir cesaret var. Biraz böyle boynu bükük bir cesaret ama e, gerçekten kendini ateşlerse, yani e, kendine o gazı kendi verecek artık. Çünkü yapayalnız kalmış. Yani gazla çalışan bir e, <laughs> gazla çalışan bir aklınızdaki kişi varmış canlarım. Ya sen şöylesin, sen böylesin denmesi çok hoşuna gidiyormuş. Gururunu okşuyormuş. Kibirini, egosunu tavan ettiriyormuş. Ama artık yalnız kaldığı için, artık ona kimse destekçi olmadığı için artık kendi gazını kendi vererek yeni başlangıçlara doğru gidecek. Ama buradaki yanlışları umarım yapmadan gider. Peki bunu soralım mı ya? Buradaki yanlışları yapacak mı bu ilerleyen süreçte? Bakın çünkü bir yenilenme var onun için. Artık e, buradaki pişmanlıkları yaşayıp, yalnız kalıp, kime neyi çektirdiğinin farkına varıp burada bir bir böyle şey gibi kalması var, tamam mı? Ben böyle <laughs> kelimeleri söylemeyeyim, siz doldurun, boşluk doldurma gibi. O kötü şeyleri söylemeyeyim ben şeyde, videoda. Ama ondan sonra da bir kendine gelme durumu var. Artık daha atak, daha eylemsel, daha cesur, daha yani bu ateş elementi gücünü doğru yere aslında yollaması, doğru yere aktarması ile ilgili bir durum var. Peki bunu bunu başaracak mı yani? Yoksa böyle boynu bükük, beli bükük bir e, joker olarak mı kalacak? Yoksa After Tarot'taki Joker gibi o şeyden atlayabilecek mi? O uçurumdan atlayıp sonu görebilecek mi? Peki bakalım, merak ediyorum. Bir yüzük, zaman, yeni başlangıçlar, telafiler. Wow. Canlarım. Yani hiç böyle gerçekten de bak riski alıyor, o riski alıyor. Yani bilmiyorum, bu sizin de işinize yarayacaktır eminim. İsteyenleriniz varsa aklınızdaki kişileri. Çünkü böyle aptal saptal halleriyle size gelmeleri hiç iyi şeyler yaratmıyor ilerleyen süreçte. Ama böyle gerçekten değişirse, gerçekten bir risk alabilirse, gerçekten ileriyi önünü tam olarak göremeden ama büyük bir cesaretle gidebilirse, böyle geride bırakırsa bu saçma sapan halini, tavrını, gerçekten doğru düzgün bir niyetle, gerçekten e, vakti zamanı geldi benim bu kadına ya da erkeğe bir e, ilişki anlamında bir şey sunmam. İlla bir yüzük, illa bir evlilik olmak zorunda değil. İlişki anlamında doğru düzgün bir şey sunmam lazım. Artık daha masum, daha saf, daha temiz e, duygularla, davranışlarla gelmem lazım. Artık Ona derinlerde yaşattığım acıları telafi etmem lazım diyerek bu şeyi yaparsa, bu riski alırsa okey. Yani birçoğunu da alabileceğini görüyorum. Ama işte bazıları için, bazı beni izleyen canlarım için de geç kalmış oluyorlar bunlar. Bazıları için de oh ya çok şükür en azından düzelecek, doğru yolu bulacak diyenler olacak. Bilmiyorum. Dediğim gibi yani hangisi daha çok sizin aklınızdaki kişiye uyuyorsa, yani doğru yolu bulan mı yoksa daha hala buralarda acı çekenler mi? Orasını siz biliyorsunuz. Pişman mı kısmı da çok okey geldi. Bakalım özlüyor mu? Duygu anlamında neler var kalbinde? Yoksa sadece bu aptal saptal şeyleriyle mi uğraşıyor? Duygularında şey soralım, after'a soralım. Hadi bakalım. Okey. Ee, ne durumdasını anladık. Pişman mısın? Evet. Peki özlüyor musun? Yani bu kadar şeyin üzerine duygu olarak ne veriyorsun? Şöyle geldi. Özlem var. Duygusal bir iletişimde bulunma isteği var. Yine bir kılıç onlusu. Şeytan kartı. Adalet. Denge. Ya çok güzel. Canlarım bugün var ya ne güzel geldi kartlar. Ha maşallah. Köşelere hiçbir şey almayacağım. Burası çok açık ve net geldi canlarım. Neden özlediğini de şöyle açıklayacağım size. Yanlış şeyler, yanlış kişiler, bakın yanlış kadınlar ya da erkekler, e, karmik belki de. Bazılarını hani az önce burada biz çok es geçtik ama belki de e, şu andaki genel durumunda ne var diye. Belki de bazı illa evlilik olmak zorunda değil ama bazı hayatına giren insanlar da ona e, bu karmik durumları yaşatmış olabilir. Yani ben yanlış şeylerle muhatap oldum ve işte bak karşılığında gördüm bak. Yani seni evet özlüyorum. Sana karşı hala duygum var. Bu duyguları da bakın Hermes'le birlikte gelmiş. E, bu duyguları da iletişim olarak, iletişimle birlikte sana aktarmak istiyorum ama boş beleş de aktarmak istemiyorum. Bunun için de bir şeyler yapmak istiyorum. Yani çaba göstermek, emek sarf etmek, somutta bir şeyler vermek. Az önceki o risk alan aklımızdaki kişiye çok benziyor gelen kartlar. Güzel. Bu özlüyor musun kısmı bence güzel geldi. Çok saydık sövdük ama <laughs> çok saydık sövdük ama en başından beri açılımı zaten geliyordu. İlahi adalet, ilahi adalet. Evet geldi bu ilahi adalet. Artık e, yaşattığını yaşamış olduğu bir noktaya gelmiş birçok aklımızdaki kişiler ve özellikle de belki de bizim yerimize tercih ettikleri başka kadınlar, erkekler, başka insanlar, başka koşullar, kişi, olay, durum artık neyse, çok uzatmayayım oraları ama neyi seçtiyse oradan sanki almış gibi düşünüyorum ben. E, bu sınavı, bu karmaları, bu ilahi adalet sürecini oradan yaşamış olarak görüyorum, düşünüyorum. Yani neyin peşinden gittiyse o ona bir şeyler yaşatmış, yani negatif bir şeyler yaşatmış diyebilirim.
Ama bu ilahi adalet sürecinden sonra da bir böyle bir sakinleşme, bir dinginleşme var aslına bakarsanız aklınızdaki kişilerde. Burada da bir yüzük gelmişti. Ben bunu çok ciddiye almadım ama bazılarınız için e, ciddi bir şeyle gelebilir, olabilir. Yani bu ciddiyet illa evlilik olmak zorunda değil. Eğer evliyseniz de bu evliliği devam ettirelim, sürdürelim. Atıyorum yüzüğünüzü vermişsinizdir eşinize, al bunu götür. Ben istemiyorum seni. Bitti gitti. Geri getirir, der ki barışalım, yuvamızı kurtaralım. Ya da e, hiç ilişkiniz olmamıştır ya, gel artık senle böyle ciddiye gidebilecek bir ilişki kuralım. Ben yanlışlarımın farkındayım, seni kaybetmek istemiyorum, bu ilişkiyi kaybetmek istemiyorum gibi. Ya da zaten bir ilişkiniz de varsa belki de böyle bir yola da girmek isteyebilir. Ya da ilişkiyi yeniden başlatmak isteyebilir. Yani böyle bir süreç var. Yani aslına bakarsanız hep diyorum ya, bu uzaklaşmaların, ayrılmaların her zaman bir kerameti oluyor. Ya o kişi size hiç uygun olmayan bir insan oluyor. Size hiç iyiliği dokunmayacak, negatif bir insan oluyor. Hayatınızdan defolup gidiyor. Bir daha da geri gelmiyor. Bazıları için de bakın böyle bir şey fırsatı oluyor. Yanlışlarını, hatalarını görme. Belki de bazıları için diyorum her zaman dediğim gibi telafi etme, telafi edebilme, o hatalardan ders çıkarabilme gibi süreçleri itebiliyor. Peki, çok güzel geldi ya. Bugün o yüzden şey yapmıyorum. Böyle uzun uzun almıyorum. Yeterli geldi bana. Çünkü her şeyi gördük yani. Görebileceğimiz şükürler olsun her şeyi gördük, duyduk. Peki, üç tane mesaj kartı alacağım canlarım aklınızdaki kişilerden. Özel olarak da bu ilahi adalet süreci ne durumda ya da bir bakmak istiyorum bir ara. Unutturmayın. Bu birinci mesaj. Bu ikinci mesaj, bu da üçüncü mesaj olsun. bir, iki, üç olarak seçebilirsiniz. Üçünü de dinleyebilirsiniz. Bakalım bizim pişmancıklar ne durumda? Korktuğum için kaçıyorum her şeyden. Şimdi ben sana bunları bu kadar çektirdim. Ben de bu kadar belanın pisliğin içindeyim. Peki ben sana gelsem sen bana nasıl tepki vereceksin hiç bilmiyorum. Bu yüzden de kaçıyorum diyor olabilir. Bak ilk defa kızmadım bu karta çünkü haklı. <laughs> Yani burada bu destedeki bu korku, korkup kaçan haklı. Yani korkup kaçmak da haklı. Çünkü yapacağını yapmış vakti zamanında. İkinci mesaj, aramak istiyorum ama korkularım var. Bak yine. Görüyor musun? Konuşmak istiyorum. Burada da anlatmıştı zaten. Özlüyor musun diye sorduğumuzda da. Ya kimse senin gibi olmuyor diyor aslına bakarsanız. Yani burada gittiğim e, karmik dişiller, eriller, karmik kadınlar, erkekler senin gibi olmuyor diyordu zaten. Bir iletişim, duygusal bir iletişim kurma isteği vardı zaten ve yine de korkuyor bundan çünkü e, hem kendisi psikolojik olarak gördüğümüz üzere iyi değil, hem de e, bence reddedileceğini düşünüyor bunların çoğu, o yüzden. Hadi bakalım. Çünkü daha düzelme durumu yok. Olacak ama henüz olduğunu görmüyorum. Üçüncü mesaj, sana çok aşığım. Güzel geldi üçüncü mesaj. Yani işte. <laughs> Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim canlarım. Ben bunlara sabaha kadar sayarım ama e, bu kadar da açılımınız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz abone olmayı da lütfen unutmayın. Sizleri çok öpüyorum. Hoşçakalın.